Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala ali seyyidina ve nebine Muhammed. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Bu mübarek gecede e, Samsun'dan neredeydi, kimdi? Nereden gelmiş yirmi altmış yedi?
Samsun cemaatinden.
Efendim?
Samsun cemaatinden.
Samsun cemaatinden, mesela oradaki arkadaşlardan yirmi tane <clears throat> hatmi Kur'an-ı Kerim. Ondan sonra daha diğer meselelerimizden de onlarca, yüzlerce hatmi Kur'anlar.
Bir de burada varmış.
Evet.
Buradan bir tane.
Buradan okunan hatmi Kur'an. Ondan sonra selat-ı tefriciyeler ısmarlandı. Yasin-i Şerifler ısmarlandı. Kelime-i tevhidler ısmarlandı. Bunların hepsi de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem adına onun mübarek ruhi şerifleri için okunmuş. Ya Rabbi, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem adına ve senin rızayı şerifin için tüm okunan hatmi Kur'an-ı Kerimleri, hatmi efendime söyleyeyim kelime-i tevhidleri, tefriciyeleri vesaire vesaire. Tüm ibadet taatları maal kusur, maal noksan, yüce katında fazl-ı kereminle kabule karin eyle ya Rabbi.
Amin.
Hasıl olan ecr ve sevaplardan evvelen bizzat Hace-i Kainat, Fahri Alem ve Nebi Muhterem, Resul-i Ekrem sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretlerinin mübarek, pak, latif, ruh-i şeriflerine hediye ediyoruz. Vasıl eyle ya Rabbi.
Amin.
Şefaatlerine bizleri nail eyle.
Amin.
Adem babamızın, Havva anamızın ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a kadar gelen tüm peygamberlerimizin, selavatullah ala nebine ve aleyhi ecmaîn hazaratımızın mübarek ruh-i şeriflerine hediye ediyoruz. Vasıl eyle.
Amin.
Şefaatlerine bizleri nail eyle.
Amin.
Hulefâ-i Raşidimiz radıyallahu anhumun, ashab-ı kiramımız rıdvanullahi teala aleyhi ecmaîn hazaratımızın radıyallahu anhumların, tabinlerimizin, teba tabinlerimizin, meşayih kiramlarımızın, Selçukluların, Osmanlıların, fukaha, gurra, tullab, huffaz ve cümle hamele-i gurranın ervahına hediye ediyoruz. Vasıl eyle.
Amin.
Şefaatlerine bizleri nail eyle.
Amin.
Ya Erhamer Rahimin. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme dört cihetten, altı cihetten hakkıyla tabi olmayı cümlemize nasip eyle.
Amin.
Şefaatlerine bizleri nail eyle.
Amin.
Ya Erhamer Rahimin. Amin diyen dilleri nar-ı cehimden azat eyle.
Amin.
Hasıl olan bu ecr-ü sevaplardan e, tüm ümmeti Muhammed'in, özellikle buraya bu akşam icap eden bu kardeşlerimizin, cümlemizin geçmişlerinin ruhlarına hediye ediyoruz. Vasıl eyle.
Amin.
Kabirlerini nur eyle.
Amin.
Mekanlarını cennet eyle.
Amin.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ve Kur'an-ı Kerim'in şefaatlerine nail eyle.
Amin.
Ya Erhamer Rahimin. Analarımızı, babalarımızı, hocalarımızı ve bütün ehli hukuku affedip bizden razı eyle.
Amin.
Ehl-i sünnet ve cemaat itikadında olan tüm şeyhlerimize büyük makamlar ihsan eyle.
Amin.
Bize bir harf dahi öğreten hocalarımıza büyük makamlar ihsan eyle.
Amin.
Özellikle bizi manevi terbiyesiyle terbiye eden, yetiştiren şeyhimiz, üstadımız, sultanımız, Efendi Hazretlerimiz.
Vücutlarına ekmel sıhhat afiyetler ihsan eyle.
Amin.
Ömürlerini son derece uzun ve bereketli eyle.
Amin.
Başımızdan eksik eyleme, yokluğunu gösterme.
Amin.
Elinde sevisinin itmamını nasip eyle.
Amin.
Ya Erhamer Rahimin. Ya Erhamer Rahimin. Amin diyen kardeşlerimin kalplerinden geçen tüm hayır dualarını kabul eyle.
Amin.
Hayır isteklerini ihsan eyle.
Amin.
Ümmeti Muhammed'e tevbe nasip eyle.
Amin.
Ümmeti Muhammed'e Kur'an'da sünnette cem eyle.
Amin.
Ya Rabbi anayasamızı bir an evvel Kur'an eyle.
Amin.
Ya Rabbi ya Rabbi kalplere bunun sevgisini ver ya Rabbi.
Amin.
Bu, bunu isteyenlere kuvveti ver ya Rabbi.
Amin.
Kudretini göster ya Rabbi.
Amin.
Ya Erhamer Rahimin. Şeriatımızı, Kur'an'ımızı, İslamiyetimizi Türkiye ve öncülüğünde dünyaya hakim eyle ya Rabbi.
Amin.
Mani olmaya çalışanlar reddeyle ya Rabbi.
Amin.
Türkiye'yi bu konuda önder eyle ya Rabbi.
Amin.
Askeriyemizi, emniyetimizi, idarecilerimizi, tüm Müslüman kardeşlerimizi bu Kur'an-ı Azimüşşan'ın çatısı altında şuurlu bir şekilde sünnet-i Resulullah'ın çatısı altında itikat-ı ehl-i sünnet ve cemaat olarak tasavvufla birlikte ya Rabbi tam bir vücut haline getir ya Rabbi.
Amin.
Tam bir yumruk haline getir ya Rabbi.
Amin.
Tezde yakında lütfunla fazlı kereminle şu mübarek gece hürmetine ya Rabbi. Bu gece dünyayı aydınlatan şanlı şerefli Habibin Resulün sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hürmetine dualarımızı kabul et ya Rabbi.
Amin.
Akan kanları tam durdur ya Rabbi.
Amin.
Yeryüzünden zulmü kaldır ya Rabbi.
Amin.
Din, namus, vatan uğruna ahirete intikal edenlerin makamlarını çok âli eyle ya Rabbi.
Amin.
Azerbaycan'daki savaşan kardeşlerimizi mutlaka muvaffak eyle ya Rabbi.
Amin.
Düşmanlarını tarumar eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi o Ermenilere yardım eden hangi ülke varsa ya Rabbi onların da hidayeti takdir olunanlara hidayet nasip eyle. Hidayeti takdir olunmayanları kahru perişan eyle ya Rabbi.
Amin.
Bütün silahlarını imha eyle ya Rabbi.
Amin.
Güçlerini ellerinden al ya Rabbi.
Amin.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin <clears throat> ve ala ali seyyidina ve nebine Muhammed. Hasta kullarım var, madden manen şifalar ver ya Rabbi.
Amin.
<clears throat> Dertli kullarım var, devalar ver ya Rabbi.
Amin.
Borçlu kullarım var, edalar ver ya Rabbi.
Amin.
Korktuklarımızdan emin olduklarımızdan nail eyle.
Sakal bırakmış hocam, sakal duası yapar mı diyor. Burada kendisi.
Hangisi gelsin bak, abi. Görelim bak.
Cemalettin abi. Hocam çağırıyor seni.
Sakal bırakan kardeşim. İsmi
İsmim Cemalettin hocam.
Cemalettin Efendi. Allah mübarek etsin.
Allah razı olsun.
Ya Rabbi bu Cemalettin kardeşim bugüne kadar sakalını kesti.
Memurduk hocam.
Bu cinayeti işledi ama öyle ama öyle tabii mazeretim vardı diyor. Şimdi ise tevbe etti, pişman oldu, imkan buldu ve sakalını bıraktı. Şimdiye kadar onun da cümlemizin de işlediği günahları affeyle.
Amin.
Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in nice sünnetlerini icra etmeye muvaffak eyle.
Amin.
Nice kullarına sakal bırakmasına vesile eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi bırakamayanlara da bırakma kuvveti hürriyeti ver ya Rabbi.
Amin.
Ya Erhamer Rahimin ya Rabbi. Tez de yakında. Amir olsun, memur olsun, işçi olsun, patron olsun. Sakalı şerifi bırakma serbestiyetliğini, serbestliğini sen nasip et ya Rabbi.
Amin.
Ya Erhamer Rahim. Bu şuuru ver ülkemize ya Rabbi.
Amin.
Bu şuuru ver Müslümanlara ya Rabbi.
Amin.
Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şefaatine nail eyle ya Rabbi.
Amin.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme yarın ahirette komşu eyle ya Rabbi. Amin. Cümlemizi diyorsun değil mi? Cümlemizi de biz de katılak yani. Ha. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Amin diyen dillerin nar-ı cehimden azad eyle.
Amin.
Ya Rabbi, Ya Rabbi, ne hayır muratları varsa ver ya Rabbi.
Amin.
Hasta kullarına madden manen şifalar ver. Amin. Dertli kullarına devalar ver. Amin. Borçlu kullarına edalar ver.
Amin.
Ya Rabbi, bu bulaşıcı hastalığı Türkiye'mizden ve tüm, tüm İslam aleminden sen kaldır ya Rabbi.
Amin.
Cümlemize uyanmak nasip et ya Rabbi.
Amin.
Tevbe etmek nasip et ya Rabbi.
Amin.
Haramın her çeşidinden tevbe etmek nasip et.
Amin.
Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer. Yaptığımız, yapacağımız tüm hayır dualarımızı kabul eyle.
Amin.
Ülkemize, askeriyemize, emniyetimize, idarecilerimize Ya Rabbi çok büyük şuurlar ver.
Amin.
İmanlarımızı hep beraber tam hakikileştir ya Rabbi.
Amin.
Zahiri batını güçlerimizi çok kuvvetli bir şekilde ihsan eyle ya Rabbi.
Amin.
Düşmanlara karşı çok şecaatli eyle ya Rabbi.
Amin.
Çok cesaretli eyle ya Rabbi.
Amin.
Muzaffer eyle ya Rabbi.
Amin.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve tüm Müslümanlar olarak aramızda büyük bir muhabbet nasip eyle.
Amin.
Büyük bir birlik, beraberlik nasip eyle.
Amin.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Son nefeslerimizde de cümlemize ekmel iman nasip eyle.
Amin.
Kabirlerimizi cennet bahçesi eyle.
Amin.
Amel defterlerimizi sağdan almayı nasip eyle.
Amin.
Mizan terazisinde sevap tarafımızı ağır eyle. Arş-ı Rahman'ın gölgesinde gölgelenmemizi nasip eyle.
Amin.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın en yakınlar olarak sancağı şerifler altında toplanmamızı nasip eyle.
Amin.
Havuz-ı Kevser'inden hep beraber kana kana içmemizi nasip eyle.
Amin.
Yine Sırat Köprüsü'nü hep beraber anlamadan ansızın geçmemizi nasip eyle.
Amin.
O altından gümüşten yapılan köşklere, saraylara, bağlara, bahçelere, o ebedi nimete, hayatı tayyibeye hep beraber kavuşmamızı nasip eyle.
Amin.
Orada da buluşmamızı nasip eyle.
Amin.
Birbirimizi sadece senin rızan için sevmeye muvaffak eyle.
Amin.
Dolayısıyla Firdevs-i Alâ'ya yerleşmeyi hep beraber nasip eyle.
Amin.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la birlikte, dostlarınla birlikte, sevdiklerimizle birlikte, sevenlerimizle birlikte ebedi cemali şerifini seyretmeyi lütfeyle ikram eyle.
Amin.
Lütfeyle ikram eyle.
Amin.
Biz bunu hiçbir türlü hak edemeyiz. Sadece fazl-ı kereminden. İkramın olsun ya Rabbi.
Amin.
Şu mübarek gece hürmetine. O bu mübarek gecenin mübarek gece olmasına vesile olan Habibimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz hürmetine. Ya Rabbi, Ya Rabbi, Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme indirmiş olduğun Kur'an-ı Kerim'in hürmetine. O Kur'an-ı Kerim'i indiren sen Zat-ı Pak-ı Sübhaniyen hürmetine. Dualarımızı lütfen ve keremen, fazl-ı kereminle kabul eyle ya Rabbi.
Amin.
Kabul eyle ya Rabbi.
Amin.
Tesirini tezde yakında nasip eyle.
Amin.
Küffarı ya Rabbi zelil eyle ya Rabbi.
Amin.
İslam alemini aziz eyle ya Rabbi.
Amin.
Gün be gün kuvvetlendir ya Rabbi.
Amin.
Daha da kuvvetlendir ya Rabbi.
Amin.
Elhamdülillah. Bugün askerlerimiz çok şükür Allahu Ekber, Allah Allah, la ilahe illallah diyorlar. Tamamını erdir ya Rabbi.
Amin.
Abdestli, namazlı, böyle ya Rabbi şuurlu, sünneti Resulullah'a aşık, hakiki manada, gerçek manada şeriatı sevenler, hakiki manadaki tarikatı tasavvufu sevenler, hakiki tarikat tasavvuf ehlini sevenler. Ya Rabbi kafirler ne kadar oyun oynayıp da, ne kadar tuzak kurup da hakiki tarikata, hakiki meşayiha, hakiki şeriat ehline, hakiki alimlere bu milleti, bu dünyayı düşman etmeye çalışırsa çalışsınlar. Hüküm senin, kuvvet senin, kalpler senin. Ya Rabbi sen biliyorsun ya Rabbi. Hasbunallahu ve nimel vekil. Bu ümmetin kalbine bu hakiki manadaki şeriat-ı Muhammediye'yi yaşayanların, yaşatanların sevgisini koy ya Rabbi.
Amin.
Tarikat-ı Aliye'nin, tasavvufun, yaşayanların ve yaşatanların sevgisini koy ya Rabbi.
Amin.
Ve hep beraber geçim sıkıntısı çekenlere yardım eyle ya Rabbi.
Amin.
İşi olmayanlara ya Rabbi hayırlı işler ver ya Rabbi.
Amin.
Borç olanların borçlarını lütfunla, fazl-ı kereminle, hazine-i gaybın tarafından öde ya Rabbi.
Amin.
Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahim. O dertli ya Rabbi hastane köşelerinde çok sayıda şimdi Müslümanlar ya Rabbi kulların gerek korona sebep olsun, gerek kanser olsun, gerek verem olsun, gerek kaza, trafik kazası olsun, gerek herhangi bir sebepten dolayı yatıyorlar Allah. Onlara şifalar ver ya Rabbi.
Amin.
Şifalar ver ya Rabbi.
Amin.
Sıhhat afiyetlere kavuştur ya Rabbi.
Amin.
Sıhhat afiyet verdikten sonra da senin dinini yaşamaya heves ver ya Rabbi.
Amin.
O sıhhat afiyeti senin şeriatını, dinini yaşamaya kullanmalarını onlara da cümlemize de nasip eyle.
Amin.
Cennetinle, cemalinle cümlemizi müşerref eyle.
Amin.
Yaptığımız, yapacağımız tüm hayır dualarımızı kabul eyle.
Amin.
Bizim bilmediğimiz, sen alimindeki razı olduğun tüm hayır duaları yapmış kabul eyle.
Amin.
Bu geceyi de en güzel bir şekilde ihya etmiş kabul eyle.
Amin.
Ne olur biz aciziz ya Rabbi. Bu geceyi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem nasıl ihya ettiyse onun hatırına, onun yararları olarak bizi de öyle ihya etmiş kabul et ya Rabbi.
Amin.
Ona bağışla bizi ya Rabbi.
Amin.
Dostlarına bağışla bizi ya Rabbi.
Amin.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala seyyidina nebine Muhammedin. İlâ şerefin nebi sallallahu teala aleyhi ve sellem. Alihi ve ashabi meşayih. Kâfe ehliman ve ehli İslam ve ervah için. Medreselerimizin yeniden ihya olması için. Allah rızası için El Fatiha. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Hocam kimse kalkmasın da ikramımız var.